Merhaba sevgili hanımlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. İşleriniz kolay gelsin. Bu videomda da sizlere simli siyah ipten yaptığım, çok beğenilen, çok istek alan, arkadaşlar tarafından istek alan bu patiğim de yine istek üzerine yaptığım bir patik. Bu patiğimin yapılışını anlatacağım sizlere arkadaşlar. Bu patiğim otuz dokuz numara ayaklar için. Ee, bu, bu iplikler giydikçe açılıyor arkadaşlar. Onun için bu şimdi tam otuz yedi otuz sekiz numara ayağı ama giydikten sonra şöyle esneyebiliyor, açılabiliyor. Bu modellerin sakallı ipten de yaptım arkadaşlar. Kanalımda o da mevcut. Bu da istek üzerine yaptığım için hem de sizinle de paylaşayım istedim. Belki sizler de yapar, giyersiniz ya da benim gibi satarsınız. Şişimize on altı ilmek attım arkadaşlar. on altı ilmeği ilk sıramızı düz olarak örüyoruz. Bir şiş düz ördük. Geri dönüp bir şişte ters öreceğiz ama artırma yapacağız. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Bir tane ördük, bir ilmek artırdık. Patikler dikişsiz olmasın diye arkadaşlar bu modeli ben kendim tasarladım. Dikişsiz yapmaya çalışıyorum çoğu modelimi. Bir ilmek de burada arttırdık arkadaşlar. Bir ilmek örüp kenar ilmeğini de örerek geçtik. Şimdi düzündeyiz. Bütün ilmekleri düz olarak örüyoruz. Döndüm, tersindeyim patiğimin. Bir ilmek aldım, bir ilmek ördüm, bir ilmek de artırdım. Devam örüyorum.
Burada iki ilmek kalınca bir ilmek daha artırıyorum. Bir ilmek örüp kenar ilmeğini düzünden örüyorum. Modelimiz böyle devam ediyor arkadaşlar. Bu şişimizde yirmi altı ilmek olana kadar patiğimizin tersinden iki kenardan birer artırma yaparak yirmi altı ilmeğe ulaşalım. yirmi altı ilmeğe tamamladım arkadaşlar. Şişimde şimdi yirmi altı ilmek var. Bu yirmi altı ilmeği sekiz santim olana kadar tersinden ters, düzünden düz örelim. sekiz santimden sonra iki kenardan arttırdığımız yerlerden eksiltme yapacağız. Şişimizde on ilmek kalana kadar eksilteceğiz. Bu şey sayılar belli olmadığı için arkadaşlar mezurayla ölçüyorum. sekiz santim şuradan biraz daha örünce şöyle sekiz santim oluyor. sekiz santim örelim. Şöyle sekiz santim ördüm arkadaşlar. sekiz santim ördükten sonra eğer siz örerde kırk numara yaparsanız on santim örebilirsiniz burayı. sekiz santimden sonra eksiltmelere başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ördüm. Bir tane de ikisini birlikte ördüm. Aynı işlemi öbür tarafında da yapacağım. Şişimizde dört ilmek kalınca ikisini birlikte örüyoruz. Eksiltiyoruz bir tane, bir tane örüp bir kenar ilmeğini düzünden örüp geri dönüyoruz. Burada şimdi burası düz arkadaşlar, burası tersi. Tersinden eksiltme de yapacağız. Şişimizde dört ilmek kalınca birer tane ikisini birlikte öreceğiz. Burada da iki ilmek örüp ikisini birlikte öreceğiz. Bu işlemi de şişimizde on ilmek kalana kadar yapalım arkadaşlar. Düzünde düz olarak gidiyoruz. Tersinde eksiltme yapıyoruz. Şöyle yaptım arkadaşlar. Patiğimde şimdi on ilmek var şişimde. on ilmeği tekrar artırmaya geçeceğiz. Patiğimizin şurası olmuş oluyor arkadaşlar. Tersinden eksilttim, düzünden geldim. Bir sırada tersinden geldim arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle bir ilmek çıkarttırıyorum. Çıkarttığım ilmeği örmeden aldım, gerisini düzünden örüyorum.
Bu tarafta da bir ilmek çıkartıyorum. Geri dönüyorum, örüyorum. Bir ilmek de buradan çıkartıyorum. Geri dönüyorum. Bir ilmek de buradan çıkartıyorum. Böyle arkadaşlar iki kenardan ilmek çıkartarak düzü düz, tersi ters örelim. Şişimizde yirmi sekiz ilmek olduktan sonra şuralara kadar falan geliyor. Burası eksiltmeye başladığımız yerler. yirmi sekiz ilmekten sonra dört sefer ilmek çıkartıp eksilteceğiz, çoğaltmayacağız. Sonra yine çoğaltmaya devam edeceğiz. Böyle devam edelim. İki kenardan ilmek alıp düzünden düz, tersinden ters örerek devam edelim. Bu ilmek almaları da arkadaşlar ne çok yukarıdan alın ne çok şişin dibinden alın. Şöyle ortalama bir şöyle kenarından alırsanız çok düzgün gidiyor. Normal ip olsa ilmek yerleri, alınacak yerler görülüyor ama bunda görünmüyor. Onun için dikkatli alalım ilmeklerimizi, örmeye devam edelim. yirmi sekiz ilmek oldu arkadaşlar şişimde. Şimdi aldığım ilmeği geri eksilteceğim. İkisini birlikte öreceğim. Burada ilmek aldım düzünden gelirken, şimdi tersindeyim. İkisini birlikte ördüm. Devam örüyorum. Buradan da ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp ikisini birlikte örüyorum. Bir burada yaptık eksiltme, bir de bu tarafta yaptık arkadaşlar. Şimdi üçer tane daha çıkardığımız ilmeği üç burada, üç burada çıkardığımız ilmeği eksiltelim. Sonra yine devam edeceğiz çoğaltmaya. Devam ediyorum arkadaşlar. Bu son eksiltmem olacak.
dört bu tarafta eksilttim. dört de bu tarafta eksilttim. sekiz ilmek eksiltmiş olduk arkadaşlar. Çıkardığımız sekiz ilmeği örseydik eğer patimiz çok açılır, tabanı çok bol olurdu patimizin. Onun için bu işlemi yapıyorum. Tam da ayağa uygun bir model oluyor böylelikle. Bundan sonra çıkardıklarımı devam öreceğim artık patimde. Bunda kırk bir ilmek olmuş. kırk bir ilmek olana kadar artırmaya devam edeceğim. Tekrar ilmek çıkartıyorum buradan. Çıkarttığım ilmeğe devam örüyorum artık. Böyle burada da aynı ilmek çıkartıp devam öreceğim arkadaşlar. Ta ki bu başlama noktasına gelene kadar ilmek çıkartıyoruz. İki kenardan örüyoruz. Buraya kadar benim bu patimde kırk bir oldu. Bunda da öyle olacaktır. kırk bir ilmek olana kadar ya da kırk iki, kırk dört ilmek olana kadar fark etmez. Bu işlemi yapalım. kırk bir ilmeğe tamamladım arkadaşlar patiğimi. Patimizin ön tarafı oldu. Şimdi tabanın arka tarafını öreceğiz. Artık buradaki on altı ilmekle başlamıştık. Oraya geri dönüyoruz. Yine tersi ters düzü düz örerek topuğa kadar devam ediyoruz hanımlar. Topuğa geldiği zaman topuk yapıyoruz. Tersinde iç tarafındayım patiğimi ters örüyorum şimdi bütün ilmekleri. Geri dönüyorum. Bütün ilmekleri düzünden örüyorum. Şöyle bir bakalım. Böyle arkadaşlar bu kırk bir ilmeği artık topuğa kadar tersinden ters, düzünden düz örme, örmeye devam edelim. kırk bir ilmeği arkadaşlar topuğa kadar ördüm. Şöyle patiğimin üzerine koyuyorum. Tam topuğa geldi. Şimdi topuk yapacağım. Eğer sizler örerseniz arkadaşlar bunda sayı belli olmadığı için ayağınıza giyin, topuğunuza geldiyse topuk yapımına geçebilirsiniz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ilmek ördüm hanımlar. on altı da bu yanda kalacak. Ortada dokuz ilmek kalıyor. dokuz ilmeği de ikisini birlikte örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci ile kenarındaki birlikte örüp bu dokuz ilmeği de yediye düşürüyorum. yedi ilmeği topuk olarak götüreceğim ilmekler bitene kadar. Geri dönüyorum. İkisini birlikte alıyorum. yedinci ile kenarındaki geri dönüyorum. Burada da yedinci ile kenarındaki birlikte aldım. Tekrar geri dönüyorum. İkisini birlikte alıyorum. Bu yedi ilmeği arkadaşlar ilmekler bitene kadar iki kenardan eksilterek devam edelim. İlmekler bittikten sonra üç sıra sık iğne gidip aynı renginden dört sırada sakal ipimizden gideceğiz. Örmeye devam edelim. İlmeklerim bitti hanımlar. Şimdi bitiriyorum patiğimi burada. Patiğimiz şöyle oluştu. Bu ağzını tabi çevrelemek lazım arkadaşlar. Böyle ayakta durmaz. Aynı renginden üç sıra sık iğne gidip dört sırada sakal ipimizden gidiyoruz. Böyle hanımlar üç sıra bunu böyle üç kere dolaşalım patiğimizin etrafını. Sonra sakalı ipten gidelim. üç sıra sık iğnemi bitirdim hanımlar. İpimi kesiyorum.
Sakallı ipimle devam ediyorum. dört sırada sakallı ipimle sık iğne gittim hanımlar. Siz sevmiyorsanız sakallı ipi sade de giyebilirsiniz. Bu da ayrı bir hava, güzellik katıyor patiğimize. Böyle arkadaşlar, bundan da dört sıra dolaşalım. Son sıramı gidiyorum arkadaşlar. Patiğimizi bitirdik hanımlar. Patiklerimi bitirdim arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Bol bol siparişler alırsınız. Bu patiklerim benim çok tuttu. Çok beğenen oldu arkadaşlar. Çok e, sipariş veren oldu. Bayağı bir ördüm. İnşallah sizler de örüp satarsınız. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.